Bayram tatili uzun olunca vatandaşlarımız da kendi programlarına göre yavaş yavaş İstanbul'a, işte Ankara'ya, büyük şehirlere dönmeye başladılar. Biz de trafiği takip ediyoruz. Yine işte bayramın başlangıcında olduğu gibi trafik tedbirleri aynı şekilde devam ediyor. Önemli noktalarda emniyet ve jandarma personelimiz gene tedbirleri almış. Vatandaşlarımızı tekrar hız konusunda uyarıyorlar, kemer takma konusunda uyarıyorlar. Şimdiye kadar çok şükür Bolu ilinde trafik kazasında ölümlü olayımız meydana gelmedi.
Maddi hasarlı ve hafif yaralı kazalarımız meydana geldi. Trafiğin yoğunluğunu da saat saat takip ediyoruz. Şu anda da trafikte dönüşlerde sayısal anlamda biraz artış var ama bu artış bizi sıkıntıya sokacak noktada değil. Trafik yoğunluğu çok fazla değil. Trafik akıcı şu anda. Dolayısıyla şu anda herhangi bir trafikle ilgili olarak Bolu ilinde, Ankara ve İstanbul istikametinde herhangi bir problem görünmüyor.